Merhaba At Koşar Baht Kazanır TV izleyicileri. 5 Haziran 2025 Perşembe 9 koşulu Ankara programının ikinci altılı ganyanı ile ilgili görüşlerimden bahsedeceğim sizlere. Günün 4. koşusuyla birlikte ikinci altılı ganyanın başlangıç mücadelesinde start almış olduğu iki yarışında aşama kaydettiğini gözlemlediğim 12 numaralı Tuna Adam'la başlayacağım ben. Bugün benim favorim. Son startına biraz koşuya geç başlamasına rağmen etkili sprintiyle iyi koşan 3 numaralı Can Eymen ve 6 numaralı Kasırga Bey ikilisi öncelikli rakipler olacak. Çizgi arkasında son Kabakum yarışını ölçü almadığım 8 numaralı Ribaro'yu da geniş kurgularda değerlendirebilirsiniz. Günün 5. koşusunda ise son yarışında sert rakipler yanındaki mücadelesini ben oldukça beğendiğim Gali Bey bugün artan formuyla ön tarafta çıkıp gene koşuyu kendi temposunda kabul ettirmesini beklediğim mücadelede benim ilk sırada önereceğim isim olacak. Takibimdeki bir isim olan ben kalitesinin olduğunu düşündüğüm 6 numaralı Man Reinhardt'tan bugün ters bir yarış bekliyorum. Benim ikinci sırada önereceğim isim olacak. Çizgi arkasında 1 numaralı Kapırsan yazarak bu koşuyu da 3 isimle geçebilirsiniz. Günün 6. koşusunda ise her ne kadar rakiplerin onunla oldukça ağır bisiklet start taşıyacak olsa da bir numaralı Katı Zamanının bir çıkıp beyaz bayrak aynı yarışıyla yine kazanmasını bekliyor ve ikinci altılı ganyanında sizlere banko olarak bir numaralı Katı Zamanını önereceğim. Günün 7. koşusunda ise son startında sert rakiplerin yanındaki üçüncülüğünü ben çok başarılı olduğunu düşündüğüm bir numaralı Speed Lane, John Abrazi'nin ön tarafta koşuya kendi temposunu vermesini beklediğim mücadelede 600'den itibaren onu yakalayıp ikisinin arasındaki mücadelede kazanan taraf olmasını bekliyorum. Eğer eksik koşması halinde John Abrazi bir beyaz bayrak aynı yarışı bizlere izletebilir. 1-2 yazarak bu koşuyu da geçebilirsiniz. Günün 8. koşusunda ise benim önceliğim 5 numaralı Cesur Soy olacak. Koştuğu ilk yarışındaki ikincinin ardından idman pistinde daha iyi duruma gelen safkan benim öncelikli ismim. Daha sonra 10 numaralı Öztuğ diyeceğim. Bu safkanın çim pistteki iki startı gayet tatminkar. Muhakkak kuponlarda olsun. Son ikinciliğiyle toparlanmaya başlayan 7 numaralı Gürgök Bey'i de çizgi önüne önereceğim. Çizgi arkasında ilk kez çime çıkacak 13 numaralı Taht Alan ve 2 numaralı Arslanoğlu ikilisinde geniş kurgularda değerlendirebilirsiniz. Günün kapanış mücadelesi ben biraz kalabalık tuttum burayı. 9 numaralı Didem Hanım'dan iyi bir yarış bekliyorum, benim favorim. Öncelikli rakibi My Life Pleasure ve 13 numaralı Meymene ikilisi olacak. Çizgi arkasında 15 numaralı İdil Yıldız, sürpriz beklediğim isimlerden 3 numaralı Dılda, 1 numaralı Kayıp İnci ve 2 numaralı Lavin Fırtınası'nı yazarak bu koşuyu 7 isimle geçebilirsiniz. Şimdiden Ankara'da herkese bol şanslar diliyorum.